Soylu'nun görünen yüzü. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in on iki Ocak günü yaptığı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu merkezli açıklamalar, Ankara'da uzunca bir süredir konuşulanları bilgiye belgeye dönüştürdü. Geleneksel bir anlatım vardır. Türkler bir yasaya, acaba neresinden delebilirim diye bakarlar. Yasaya uymak için gerekeni yapmak yerine yasayı delmek için yol yöntem aramak. Bunun başka bir örneğini iletişim teknolojisinde yaşıyoruz. İktidar, iletişimin gücünü nasıl üretime katarım, nasıl yaygınlaştırırım diye değil de bu güçle nasıl gücüme güç katarım, nasıl muhalefeti sustururum, nasıl herkese sindiririm hesabı yapıyor. İşte bunun bir yansıması olarak Ankara'da Çukurambar'dan Ulus'a değişik semtlerde binlerce kişilik troll ordusu kurulduğu, merkezi olarak yapılan yönlendirmelerle trollerin harekete geçtiği konuşuluyordu. Bunu doğrulayan pek çok operasyon yaşadık. Özgür Özel bu oluşumun bir ayağını belgeleriyle birlikte açıkladı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın resmi hesaplarının Emin Şen isimli bir İçişleri Bakanlığı görevlisi tarafından yönetildiğini ortaya koydu. Böyle bir yapı kurduktan sonra troll ordusuna bile gerek yok. Devletin bin sekiz yüz otuz dokuzda kurulmuş jandarma, bin sekiz yüz kırk beşte kurulmuş emniyet gibi iki asırlık güvenlik kurumu adına her türlü mesajı sosyal medyadan yayınlama yetkisini elinde bulundurmak başlı başına bir güç. Bu gücün Kılıçdaroğlu'na karşı değişik zamanlarda kullanıldığını gördük. Örneğin Soylu'ya yönelik bir eleştiriye yanıtı emniyetin ve jandarmanın resmi hesapları veriyordu. Özel, Soylu'nun Ebabiller isimli sekiz bin kişilik bir troll ordusu kurduğunu da açıkladı. A K P Grup Başkan Vekili Bülent Turan buna şu yanıtı verdi. Daha fare doğurdu. Bu açıklamalardan şu olasılıklar çıkıyor. bir. Hukuk dışı bir şekilde sekiz bin kişilik troll ordusunun kurulması gayet normal. Bunda şaşılacak bir şey yok. iki. Bu da bir şey mi? Daha neler var? Biz de daha büyük şeylerin açıklanacağını sanmıştık. üç. Soylu'nun kullandığı yetki, yaptığı açıklamalar dikkate alındığında Soylu'nun yasalara değil, yasaların Soylu'ya ayak uydurması gerektiğini herkes görecektir. Bu da onlardan biridir. Soylu böyle bir şey yaptıysa buna uygun bir yasa çıkarılır, olur biter. Yukarıdaki üç şıkkı kara mizah amaçlı sıralamadık. Her birinin yaşanmışlıklardan kaynaklanan derinliği var. Bir başka deyişle ortaya çıkanlar Soylu'nun görünen yüzü. Ankara'da konuşulan şu olasılıkları da yakın gelecekte konuşulacakları dikkate alınarak sıralayalım. bir. Jandarma ve emniyet aynı zamanda istihbarat birimlerine de sahip. Başta bu kanallar olmak üzere Soylu zengin bir arşive sahip. Bu arşiv gücü Soylu'yu makamda tutuyor. iki. İktidar gücünün farklı odakları Soylu'nun bakanlıktan alınması için gerekçeleriyle birlikte saraya etki yapmaya çalışıyor. Ancak saray ısrarla bu girişimleri durduruyor. üç. Güvenlik ve istihbarat gücü Soylu'nun yanı sıra Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Başkanı Hakan Fidan da var. Bu kaynaklarla Soylu'nunkiler yarışacak düzeyde. Kiminki daha güçlü sorusunun yanıtı kaynakları kullanma iradesine bakar. dört. Devlet kurumları içinde kişilere dayalı kullanılan yapılar oluştu. Özgür Özel'in açıklamaları bu yapıların neler olduğunu anlamak için ipucu veriyor. Sonuç, buzdağının görünen kısmı diye bir tanım vardır. Özel'in açıklamaları Soylu'nun görünen kısmı. Devletin çarkı trollenmiş durumda.